Merhaba, hoş geldiniz.
Sayın Bakanım çekiyoruz efendim.
Bitirdiniz. Büyükşehir Belediye Başkanımıza, milletvekilleri bir yıl önce özel sektör kardeşimiz kazandırdık. yüz elli yataklı. İster açacağız ama şöyle bir baktım. Seyir terası olmazsa olmazlarımızdandı. Düşünen, üreten, yarışan ordunun mimarı onlar düşünürken biz Allah'a hamdolsun onun talimatıyla birlikte seyir terasımızın İnşallah bugün itibariyle hizmete açacağız. Ulubey'imize, ordumuza, Türkiye'nin dört bir yanından gelecek kıymetli hemşerilerimize hayırlı uğurlu olsun.
Tam da Davos toplantıları aklıma geldi. Bakandım, Davos toplantısından gelmiştim. Dedim ki İsviçre'nin Davos'u varsa bizim de Ulubey'imiz var demiştim. Zaten bir elimiz bizim Ulubey'in üzerinde. Birazcık da anne memleketim olduğu için buraya biz biraz da hafif böyle bazen kepçeyi ölçüsünü pozitif olarak kaçırıyoruz buraya. Adaleti sağlamak açısından. Biz de birlikte çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Dediğim gibi biz buraya aşağı yukarı bir yetmiş iki milyar kadar da para harcadık. Bugünün parasıyla üç ile dört ile çarparsanız fena bir para sayılmaz. Helal olsun size. Tabii bulunduğumuz bu yerde büyük şehrinde İsa Bey'i kırmadık. Bu güzel tesisi ona verdik, sizlere verdik. Burada da çok güzel çalışmalar yapılmış. Hakikaten harikulade bir yer. Bu çalışmaları zaten devam edeceğiz. Binaların şimdi güzel bir meydan oluşturuyoruz. İçme suyuydu, yoluydu. Bunlarla beraber artık seyir terasına gelecek kadar detaya girdik. Daha da önemlisini söyleyeyim. Burası fındığın merkezlerinden biri olacak. Lisanslı depoculuğu da Karaağaç Köyü'ne kuruyoruz. Ee, orada güzel bir sanayi sitesi var. Ee, organize sanayi bölgesi. Orada bizim de büyükşehir olarak yüz dönüm yer aldık kolaylık olsun diye. Oraya da güzel tesisler yapıyoruz. Maden bakımından burası zengin. Biz zaten yolunu, suyunu zaten yapıyoruz. İçme suyuydu, diğer şeyleriydi. Büyük ölçüde yapıldı. Akpınar'daki ilkokula biyoinovasyon merkezini kurduk. Orada çok güzel doku kültürüyle dünyadaki her ürünün, her bitkinin, her ağacın numunesinden bir tane aldığınız zaman onlardan on binlerce üretip dağıtıyoruz. Fidanları, fideleri dağıtıyoruz. Bir okulu aldık.
Terk edilmiş bir okuldu. Restore ettik, güzel bir merkez haline getirdik ve çok da güzel ürünler üretiyoruz. Gelecekte en önemli konu gıda konusu. Enerji konusunu zaten bakanken epey şeyler yaptık. Barajlardan işte Akdeniz, Karadeniz yoluyla yolu açtık. altı saatte Mersin'e iniyorsunuz. Yani bu çok büyük bir önem. Yani bu aynı zamanda Ulubey'in çok önemli bir avantajı. Zaten Allah bütün güzelliklerini vermiş.
on dokuz ilçemizle biz kocaman bir aileyiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde devletimizin şefkatini, sıcaklığını, güler yüzünü yetim öksüz evlatlarımıza, engel olan vatandaşlarımıza, şehit ailelerimize, gazilerimize, en ücra köşedeki vatandaşımıza kadar tüm ekibimizle birlikte gösterme gayretindeyiz. Fazla söze gerek yok. Yapılan çok güzel tesisler var. Allah yapanlardan, emeği geçenlerden, işçisinden mühendisine kadar, kaymakamımızdan belediye başkanımıza kadar, büyük şehrimizden emeği geçen orman teşkilatımıza kadar kim varsa Allah hepsinden razı olsun. İnşallah Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi bozmak isteyenlere fırsat vermesin.
Burada Hilmi Başkanımız Ulubey'e kendisinin de ifade ettiği gibi pozitif ayrımcılık gösteriyor. Ve dolayısıyla özellikle son dönemde Ulubey fevkalade güzel hizmetler alıyor. Az evvel seyir terasında yapılanları ve önümüzde yapılacakları dosya olarak başkan bize gösterdi. Fevkalade güzel işler yapılmış. Biz de her vesileyle bizim ofisimizde Ankara'da tabir caizse Ulubey'in ve bütün Ordulu kardeşlerimizin, ilçelerin, büyükşehirin, herkesin ofisi gibi çalışıyor. Ulubey'e yapılan bu hizmette geçen herkese çok teşekkür ederim. Böylece fevkalade güzel hizmetler almış bir ilçenin de gerçekten Tayyip Erdoğan ve onun yol arkadaşlarına büyük destek verdiğini biliyorum. İnşallah önümüzdeki dönemlerde bu desteklerinizin süreceğini yürekten inanarak sizlere teşekkür ediyorum. Bu hizmetlerin hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Türkiye örnek olsun diye söylüyorum. Sadece şu Karadeniz'de, Ordu'da, Samsun'da, Trabzon'da, Giresun'da yapılanları gözünüzün önünden geçirin. Yıllarca bitirilemeyen Karadeniz Otoyolu'nun AK Parti iktidarlarında nasıl bitirildiğini, yapılamaz, yapamazsınız dedikleri denizin üstüne yapılan hava, havalimanı, Ordu Giresun Havalimanı'nın nasıl bitirildiğini ve nasıl Türkiye'nin en iyi çalışan hava alanlarından birisi haline geldiğini görüyorsunuz. Türkiye'nin her alanda güçlendiği bir dönemde Türkiye, geldik dün yine burada Ordu'da da gördük, organize sanayi bölgeleri yetmiyor. Ya yenisi isteniyor ya mevcutların genişletilmesi isteniyor. Her ilimizde Türkiye'nin üretim kabiliyetinin, kapasitesinin giderek arttığını, yükseldiğini görüyoruz.
Türkiye küçük hedeflerle, gündelik hesaplarla vakit kaybedemez. Önüne büyük hedefler koyması lazım. Hedeflerimiz yeniden güçlü büyük Türkiye'yi kurmaktı. Yani ele güne muhtaç olmayan, iki ayağı da sağlam basan, ekonomisiyle, sosyal hayatıyla güçlü olan bir Türkiye'nin kurulmasıydı. Çok şükür bu yirmi yıllık süre içerisinde bunun altyapısı hazırlandı. Türkiye eğitimden sağlığa, ulaşımdan adalete, her alanda yapmış olduğu büyük hizmetleriyle güçlü büyük Türkiye istikametindeki altyapısını tamamlamış oldu.
Bakın burası yine e, oturma grubunun olduğu mutfak olduğu. Burada altta çocuk odası var. İki kişilik. Burada tuvalet bir evimiz var.